Skolyoz omurga eğriliğidir. Üç düzlemi de ilgilendiren bir eğriliktir. Önden, tepeden ve yandan baktığında omurga kendi etrafında dönerek eğilir. İki ana gruba ayrılır. İdiopatik dediğimiz sebebi belli olmayanlar ve diğer sebepler diye ayırabilirim. İdiopatiklerde kendi arasında üçe ayrılır. İnfantil sıfır üç, juvenil üç on ve adolesan dediğimiz on bir yaş sonrası görülen skolyozlardır. Konjenital skolyozlarda mutlaka bir neden vardır. Ya kemikte bir deformasyon, ya konjenital bir anomali, ya kas iskelet hastalığı, ya travma, mutlaka bir sebep vardır ve ona bağlı skolyoz gelişmiştir. İdiopatik skolyozlar önemli. En çok görülen o. Kız erkek görülme oranı hemen hemen aynı. Ama ameliyata giden skolyoz oranı kız çocuklarında üç kat daha fazla. Kızlar adet görene kadar kırk derecenin üstü, adetten sonra da elli derecenin üstü cerrahi tedavi yapılıyor. Eğriliğin artmasıyla birlikte akciğer kapasitesini bozacağından ve bu eğriliğin kalp fonksiyonunu bozacağından ileride çocuğun yaşam kalitesini ve yaşam süresini azaltabiliyor. O yüzden cerrahi tedavi yapılıyor. Cerrahisi riskli olmakla beraber günümüzde bu riskleri azaltan bir takım enstrümanlar var elimizde. Ameliyatın başından sonuna kadar monitörize ediyoruz nöromonitör cihazıyla. Herhangi bir sinir hasarı oluşturduğunda ya da oluşmak üzereyken bizi uyarıyor ve bunu sonlandırıyoruz. Daha az riskle ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Bu cerrahi sınırlar dışındaki skolyozlar için de tabii daha öncesinden yapılan bir takım tedaviler var. Bunlar egzersiz, kas egzersizleri, fizik tedaviler, korseler de hastalığın ilerlemesini yavaşlatan tedaviler de bulunmakta. Bu verdiğimiz açıların üstüne çıktığında zaten cerrahi tedavi uyguluyoruz. Denge bozukluğu bizim için çok önemli. Denge bozulduğu zaman vücut dengeyi sağlayabilmek için eğriliği arttırmakta ve buna erken müdahale etmek zorundayız. Eğrilik çok fazlaysa ve belli bir açı kriterler var elimizde. Mesela ideal yaş akciğer maturasyonu ve iskelet maturasyonu tamamlandıktan sonra cerrahi tedavi yapmak lazım. on bir yaşın üstünde genellikle. Daha küçük yaştaki skolyozlarda e, büyüyebilen rodlarla ya da büyüyebilen implant sistemleriyle birlikte erken dönemde de skolyoz yapıyoruz. Çünkü yapma, yapmadığımız takdirde eğrilik çok fazla artacak ve ameliyat yaşına geldiğinde riski arttıracak ve ameliyatı zorlaştıracaktır. Bundan kaçınmak için de erken yaşlarda e, füzyon olmadan, yani kaynama olmadan kemiklerde cerrahi tedavi planlanabilmekte.